Merhaba sevgili dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim tez vakitte selamete ve aydınlığa çıkartsın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten sizlerin adına fincanımı kapattım. Tabii ki fal sever arkadaşlarım, fala inanmayın, falsız da kalmayın diyerekten ben de burada duru görü enerjimi katarak sizlerin merak ettiği sorulara yönelik birer mesaj vermek için burada bulunuyorum. Sizlerden ricam, siz size uyanları baz alın. Tabii ki size uymayanları da lütfen iptal edin ama emeğe saygı duyup kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar bizler için çok önemli. Çünkü sizlerin beğenisi, sizlerin aboneliği buradaki enerjiyi çoğaltmış olur sevgili arkadaşlar. Dilerim her şey gönlünüzce olsun ve sizlere şimdiden hayırlı, bereketli cuma diliyorum. Cuma'nın nuru, bereketi üzerinize olsun. Cuma aşkına Yüce Rabbim sizleri yine söylüyorum kalben aydınlığa çıkartsın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah diyorum. Sevgili dostlarım, bakalım bugün neler fısıldayacağız. Evet. Niyetler tutulduysa güzel enerjileri bana gönderin. Sizler beni konuşturuyorsunuz. Biliyorsunuz ki telve benim için bir obje. Ben duru göre enerjimle konuşuyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bugün kendini hasta mı hissediyorsun? Böyle mistik bir ağırlık var üzerinde. Böyle bir karamsarlık var üzerinde. Sanki hasta değilsin ama kendini hasta ve yorgun hissediyorsun. Ve bugün güne sanki aksilik dolu ve bugün bazı konularda sıkıntı, biraz gerilim, biraz böyle iki taraflı, karşılıklı yanlış anlaşılma, bir dargınlık oluşmuş da olabilir. Çünkü iki kişi birbirine sırtını dönmüş. Şurada bir 3 rakamını net görüyorum sevgili arkadaşlar. Özellikle 3'ün yanında, evet şurada bir H harfi, evet bir de B harfi, T harfi ve İ harfleri de görüyorum. Yani bu iki kişi sırtlarını birbirine dönmüş ama biri toprak grubu ve diğeri ateş elementinden de olabilir. Bunu hissediyorum. Tabii ki toprak ve ateş eğer ki bu gruba mensup değilseniz ama yine de böyle bir şey yaşandıysa lütfen yine baz alabilirsiniz. Sorduğunuz için cevap veriyorum. Çünkü burada ay burcu, güneş burcu, yükselen burçları da olabiliyor.
Ama bunlar benim enerjime düştüğü için sizlerle ekstra paylaşıyorum zaten. Ama aranızda bir gerilim yaşanmış ama bu 1-2 gün içerisinde düzeleceksiniz. Şu an kendinize yüklenip stres yapmayın, kendinize kızmayın. Neden kırdık ya da neden kırıldık, neden incildik? Keşke öyle demeseydim, böyle mi deseydim? Ama bugün bir gözyaşı var üzerinde. Bir gerilim de var. Zaten güne belki aksilikler, belki sıkıntılar, belki güne çok yorgun başladın ve bu yorgunluğu da karşındaki kişinin tavrına göre sen bir anda tepki göstermiş de olabilirsin. Ama aranızdaki bu durum bir anda toparlanacak. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu yakın zamanda niyetinizde ben bir deniz yolculuğu görüyorum. Belki bir deniz yolculuğu yapacaksınız. Deniz yolculuğu size çok iyi gelecek ama şimdi bana soracaksınız, abla arabayla mı yoksa vapurla mı? Vallahi denize yakın bir yerden de geçebilirsin. Deniz üzerinde vapurla da gidebilirsin. Öyle sorular geliyor ki ben de hepsine okuduğum için de birer cevap da vermek gereğinde bulunuyorum açıkçası. Ama bu yakın zamanda deniz yolculuğu yapacaksınız ki böyle bir enerji yansımış. Bu deniz yolculuğu ya da bu denize yakın bir yere de gidecek olursanız şayet size iyi gelecek olduğunu, aslında bu gideceğiniz yerde sizi bir kalabalığın içerisinde görüyorum. Bu kalabalığın içerisinde bazı konulara kafan takılacak. Ve bu konulara kafan takıldığı için de biraz kafanı fazlasıyla yoracaksın. Çünkü gideceğin yerde inatçı bir kişi yansımış. Aslında bu kişi, şöyle göstermek isterim ki anlayanlar var aramızda. <clears throat> Sakallı bir kişi. Böyle buğday tenlere yakın bir kişi. Ve bu kişi inatçı ve bu kişi sabit fikirli ve orada bazı konular konuşulurken bu kişinin inatçılığı ve bu kişinin sabit fikirli oluşu sizin canınızı biraz sıkacak. Ve burada inatçı birinin ve bu sabit fikirli kişinin üstesinden geleceksiniz ama çünkü haline ve tavrına çok sert bir tepki gösterebilirsiniz. Aslında ya gittiğiniz yerde bir davettir ya da gideceğiniz yerde bazı konular, bilmediğiniz şeyler önünüze gelecek. Belki de yüzleşmeler mi yapmak isteyeceksiniz? Bilemiyorum ama bu gideceğiniz yerde bir sorunu da kökten çözecek olduğunuzu telveler ayrıca gösteriyor bize. Bu kişiyi yine söylüyorum ki bir şeye ikna edeceksiniz. Bakın bu inatçılığından, bu sabit fikirliliğinden aranızda biraz gerilim, aranızda biraz sıkıntı yaşanabilir. Ama siz bunu bir şeye ikna edeceksiniz. Ve ikna ettikten sonra sizin de bir karar vermenizi isteyecekler bu kalabalığın içerisinde. Ve karar verme sizi biraz ikilemde, biraz da sizi sıkıntıya sokabilir. Ama vereceğiniz karar gerçekten sizin hayrınıza olacak. Ve bu karar tamamen size bırakılacak bir karar olabilir. Ve tam ortanızda, Kocaman bir balık enerjisi yansımış ki bu balığın telvelere yansıması demek sevgili arkadaşım. 3 kişi de senin bu vereceğin karardan faydalanacak. 3 kişi senin vereceğin bu karardan nasibini alacak. 3 kişi seninle beraber yol alacak. 3 kişi seninle beraber rahatlayacak. Bu karar tamamen sana bırakılmış bir karar olacak olduğunu ben ayrıca hissediyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bir şeyler tamamen sana kalmış tabii ki ama bu balığın çıkması demek burada 3 kişiyi ilgilendiren kısmet geliyordur. Belki 3 kişi kafa kafaya vereceksinizdir. Mirastır, bir şeydir. Belki de gittiğin yerde burada bir sıkıntıyı kökten çözeceksin ama özellikle Kasım'ın 3. yarısına kadar bu yolculuk olacak olduğunu görüyorum. Üçüncü yarısı yani 15'ine kadar olabilir. Çünkü yine bir 3 rakamı çok net çıkıyor. Hepsi birer şifredir bilirsiniz ki. Ve şöyle her ikisini de destekleyerek bakmak isterim. Evet, şöyle bir onaylayalım her ikisini de. Çünkü bazı şeyler gözlerime geliyor ki onları da tamamen, evet, 1, 2, 3 kişi ama bu vereceğiniz karar aslında bereketli. Bu karar sizi tamamen aydınlığa götürecek sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir karar verilecek ve kısmet geliyor. Kasım'ın 3. yarısına kadar kalbindeki kişiye niyet aldıysan, kalbindeki kişiyi sorduysan, kalbinizdeki kişi ile aranızda size mesafeli ise, iletişimi yok ise, gözü sizin üzerinde olduğunu size söyleyebilirim. Aslında bu kişi sizi uzaktan uzağa izliyor. Bakın, izliyor. Bu sizin her hamlenizden, her adımınızdan haberi var. Belki sosyal ortamda fake hesaptan, belki de çok akıllı bir kişi olduğu için bunu da göstermez. Karda yürür, iz belli etmez. Ama bu kişi sizi uzaktan izliyor. Bazı şeyleri araştırıyor, bazı şeyleri merak ediyor. Aslında siz bir merak enerjisi uyandırmışsınız bu kişiyi. Uzaktan uzağa bakıyor ve size karşı içindekileri hiçbir zaman silip atmamış. Belki de seni istemiyorum, belki de görüşmek istemiyorum, belki sizin kalbinizi ve zihninizi karıştıracak farklı şeyler söylemiş de olabilir. Ama bu kişinin farklı bir planı var. Daha öncelikle planı para ve iş. Çünkü bu kişi çalışmayı çok seviyor, parayı çok seviyor. Bu kişi biraz para ve çalışma ve tamamen hayatına odaklandığı noktalarda ben biraz maneviyatının da düştüğünü hissediyorum. Bakın, biraz hissediyorum bunu. Çünkü resmen bu kişi parayla, işle kafayı sıyırmış. Ama burada adil olmayan, aranızda bir görüşmeler, konuşmalar olmuş. Size adil davranmamış bu kişi. Ama bu kişi tamamen Öyle bir siz merak enerjisi uyandırmışsınız ki bu kişi son birkaç gündür öfkeli ve kafası o kadar çok dolu ki hem öfke var, size ulaşamıyor, merak enerjisi var. Hem de işleriyle ilgili sıkıntıları var, ödemeleri var, aile sorumlulukları var, para çıkıyor elinden. Sürekli bir de yol yapıp gidip gelen bir kişi. Belki işi gereği seyahat ediyordur, işi gereği belki de sürekli para havalesi yapıyordur. Ama bu kişi hep aktif çalışan bir kişi. Ama şu birkaç gündür de size karşı ciddi bir merak enerjisi ve size karşı özlem enerjisi oluşmuş. Ama kafa karışıklığı fazla. Ya bu sizde ya bu karşınızdaki kişide. Ve <clears throat> sizi bilen ortak arkadaşınız, belki de sizi bilen bir kişi size bununla ilgili bir haber getirecek. Çünkü bu kişi şu an bir uyanış içerisinde arkadaşlar, bir uyanış içerisinde, çünkü bir kıskançlık enerjisi var. Acaba bir kısmınız kıskandırmaya mı kalktınız? Hani böyle bilmiyorum ama çok fazla böyle bakın kafası eğilmiş. Biraz da bunun böyle nasıl diyeyim size, biraz kambur gibi duran bir kişi bu. Omuzları düşük. Siz bunu kıskandırmaya mı <laughs> ay konuşamadım. <laughs> Kıskandırmaya mı kalktınız? Bu şu an çok öfkeli. Yani belki de bu, belki de hayatını kurdu, belki düzen kurdu, belki de ama <clears throat> çok pardon sesimin lütfen, biliyorsunuz her cuma hemen hemen bir dişçi olayımız var. Bu iğnelerden sonra bir öksürük, böyle bir ses tellerime sıkıntı veriyor. Sesim sizi rahatsız etmesin. Öksürüğümden de rahatsız olmayın lütfen. İnşallah bitecek diye bekliyoruz bizler de. Ama bu kişi sizi kıskanıyor. Ya bunu biri yalan yanlış bir şeyler söyledi. Bu kişi şu an aklında tamamen siz varsınız ve aklı çok fazla karışık. Ya sizin ya onun, ama ya size birileri bir şeyler söyledi ya da ona birileri bir şeyler söyledi. Şu an kıskançlık enerjisi var ve korku enerjisi var ve özellikle <clears throat> size adil davranmadığı için de buna da para yönünde ve iş yönünde adil davranmıyorlar. Beklediği bir şeyler var. Beklentileri var bu kişinin. Özellikle bu beklentileri karşılandıkça bu kişi çok güçlenecek ve güç istiyor. Ve burada şöyle de bir durum var. Adalete bağlı. Evet, mahkemeye bağlı. Hayır, bu bir eylem var burada sevgili arkadaşlar. Bir eyleme geçiş yapacak. Bir radikal karar verecek ama bu. Biraz siz de bekleyeyim mi beklemeyeyim mi? İki arada bir derede kalmışsınız ama şöyle de bir durum var ki Evet, bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diyorsunuz. Bakın bu kişi ama siz onunla ilgili rahatsız olduğunuz bir takım konular, durumlar var. Onun tarafına karşı kendi alanınızı koruma altına almışsınız. Ya evliydiniz, onun tarafına karşı kendinizi bir koruma altına aldınız ya da dediğim gibi evli gibi bir hayat paylaşıyordunuz. Ama artık onun tarafına karşı böyle kapıları kapatmış, koruma altına almışsın ve onlara karşı enerjini kesmiş olduğunu da görüyorum. Kendi içinize çok fazla bu dönem dönmüşsünüz. Yani hani dedim ya ikilemde kalmışsınız diye. Kalbindeki kişi yanındakilere, bak yanındakilere elin o kadar onunla ilgili o kadar hassas, o kadar ince, o kadar naif, o kadar elin bol davranmışsın ki yanındaki kişilere karşı. Ve ondan dolayı büyük ihtimal bu kapıyı kapattın. Evet, belki de o yüzden bu enerjiyi kestin. Çünkü bir nankörlük de görünmüş burada. Elin o kadar bolmuş ki, o kadar bol davranmışsın ki hem yanındakine, kalbindekine hem de kalbindeki kişinin ailesine ve karşılık alamamışsın ve onlar için yapabileceğin o kadar çok şey varmış ki ama nankörlük, ama sıkıntı. Çok fazla bol davranmışsın ve onlardan da bu iyiliği, bu enerjiyi alamamışsın. Bak iki elin çenenin altında şu an düşünüyorsun. Bu durumdayken bile belki evliydiniz, evliliğinizde belki de aynı evi paylaşıyordunuz. Belki de bir evlilik yolundaydınız. Siz size uyanı alın ama. Ama bu kişi siz bu kadar bol davranırken, bu kadar eli açıkken, bu kadar iyi düşünürken, bu kadar anlattıklarına inanırken hem onların yanındakilerinin yüzünü görmüşsünüz hem de kalbinizdeki kişinin de yüzünü görmüşsünüz. Size cimri davranmış. Size sevgi cimriliği yapmış, size para cimriliği yapmış, size söz vermiş, sözleri tutmamış, sizin başınızı büyük bir sıkıntı da açmış, sonra çekip gitmiş. Ama burada cimri davranışlar, yapamayacakları durumları var ama yapamayacağı hiçbir şeyleri yokmuş bunların. Bakın durumları çok iyiymiş. Size istediğiniz hayatı verebilirlermiş ama bunu size vermemişler de bir başkasına vermişler. Aslında sizin hakkınıza da girmişler. Gerçekten burada çok net ve derin enerjiler var. Yapamayacakları gerçekten hiçbir şey yokmuş. O kadar çok elleri bol, o kadar çok dışarıya elleri açık ama size gelince ceplerinde akrep var bunların.
Evet. Ve ilişkideki akış ve koruyuculukta bencillik var. Bunu da söyleyeyim. Bakın bencillik de var. Peki seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Evet, ben boşanma aşamasındayım. Evet, bu benim eşimdi. Evet, bu benim evladımdı. Evet, bu bana uyuyor diyorsanız sizin büyülü bir enerjinizin olduğunu, sizin duru görü enerjinizin de çok yüksek olduğunu, sizin hislerinizin bir bir ona söylediği şekilde çıkmaya başladığını, sizin dediklerinize gelmeye başladığını ve kafasına o hani derler ya taş kafasına bazı şeyler dank etmiş. Ve bu kişi gerçekten seninle ilgili ne hissediyor? Senin büyülü bir enerjinin olduğunu, özel biri olduğunu, enerjinden kopamıyor ve sizinleyken kendini ciddi bir şekilde güvende hissetmiş, kendini bulmuş. Siz enerjinizi belki de son zamanlarda yaşamından çektiniz bu kişinin ve bu kişi ciddi bir şekilde belki de kıskandırmaya mı geçtiniz? Ben bunu kaygılı görüyorum ama hayatındaki dağınıklıkları, düzensizlikleri sizden sonra fazlasıyla artmış. Sorunlu bir ailesi var. Eli dili maşalı, bakın eli dili maşalı bir bayan. Özellikle sizin bu ilişkinize, bu evlilik yolunuza durmuş. Bunu da net söyleyeyim. Yani eli ve dili maşalı, sivri dilli ve lafının nereye gittiğini bilmeyen, daha önce siz bu kişiye iyilik yapmışsınız. Daha önce bu kişinin yanında durmuşsunuz. Belki de daha önce bu kişiyle partnerinizin arasına köprü olmuşsunuz. Ve bunlar iyi olmuş, sen kötü olmuş da olabilirsin. Ama dediğim gibi bu bayan bunun önünde duruyor ve şu an hayatındaki dağınıklıkları, düzensizlikleri tamamen sen enerjini çektiğinden beri fazlalaşmış. Ama bu kişi kesinlikle enerjisi senden gitmez. Çünkü ciddi bir şekilde tevafuk olduğunuzu ben hissediyorum. Düşüncesi, kalbindeki his sizi istiyor. Kesinlikle bu kişi sizi istiyor. Tekrardan barışmak, tekrardan iletişime geçmek, hayatında birinin var olduğunu biliyorsa da kıskançlık enerjisinde ve bu kişi senin aklını kurcalayacak. Yani kendini sana bir gösterecek. Bu yakın zamanda olacak. Belki de bir kısmınız gerçekten onu istemiyorsunuz. Yolunuza baktınız. Belki de evlilik kararı almak, belki de yeni ufuklara doğru, belki de taşınmalar, hayatınızda bir şeyler fazlasıyla değişti. Bir kısmınızda geldiği anda zaten etekteki taşlar dökülüp artık restleşme ya da netleşme. Kaderin kalemi her daim sizin elinizdedir. Sizler burada kararı vereceksiniz ama dediğim gibi Burada şöyle bir durum var. Bir kısmınız kendi hayatına bakıyor, bir kısmınız da bu bağlantının ve geleceğinden çok emin olduğu için yıkmış olsa da, resmen burada büyük bir olaylar yaşanmış olsa da bu bir tevafuktur ki bu kişi ilişkiyi tekrar toparlayacak. Tekrar bir yön verecek gibi hissediyorum ama o eli maşalı, dili maşalı bayan kimse yolunuzu çok kesecek. Ona dikkat edin. Çünkü ben bu kişinin enerjisini sevmedim. Bu kişi gerçekten sizi sevmiş. Size yıkımlar yaşatmış mı? Evet. Yani bunların farkına varmış mı? Kesinlikle farkında sevgili arkadaşım. Neden bugün bu kolektif enerjisi beni zorluyor? Farkında mısınız? Bazen çok ağır böyle derinlere indiğimde ben de yoruluyorum. Ama işte burada bir emek var. Çok samimi söylüyorum. Ve özellikle fırsatlar, bakın fırsatlarınız var. Değerlendirirseniz dönüşümünüz muhteşem olacak. İş fırsatı, aşk fırsatı, dileklerinle, niyetlerinle ilgili. Hayallerinden lütfen vazgeçme. Mucizeleri hayatına duan ile daha da çoğaltarak çağır sevgili arkadaşım. Huzur istiyorsun, yepyeni bir başlangıç istiyorsan, yepyeni bir şeyler hayatında istiyorsan özellikle ciddi bir ilişki, ciddi bir ilişki. Bakın adım atacaksınız. Ruh eşim gelsin, beni sevsin, beni sahiplensin, korusun, kollasın istiyorsanız bu fırsatlara, bu mucizelere izin verin. Evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Hayatınızda birçok sıkıntılarınız olmuş olabilir. Haklısınız, güven problemi yaşıyor olabilirsiniz ama denemeden anlayamazsınız. Beş parmağın beşi bir mi? Kesinlikle değil. O yüzden de fırsatlarınız var. Bu iş fırsatı, aşk fırsatı, evlilik fırsatı değerlendirirseniz zaten dönüşümünüz muhteşem olacak diyor telveler ve duru görü enerjim. İnşallah kolektife şifa olsun. İnşallah dilerim her şey gönlünüzce olsun. Rabbim haset ve fesat kullarının enerjisinden bizleri korusun. Ama o bayanın enerjisine dikkat edin. Çünkü sizin vücudunuza iğneler batıyor. Vücudunuz ve öyle bir sıkıntı yaratıyor ki sizi evliliğinize yedirilmeyle son özellikle 16 rakamı size neyi hatırlatıyorsa oradan yola çıkın sevgili arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle, hoşça kalın.